Merhaba arkadaşlar, bugün Faster Than Light oyununu oynuyoruz. Yani ışıktan daha hızlı Türkçe'ye çevirimi. Benim mouse'um nerede? Tamam. Şuna Baba Piro diyeyim ben. Piro, Baba Piro. Kemal. Lan Kevin Fish. Şöyle Accept. Baba Piro. İşte senin ismin Fish ne oğlum? Şuna da Master Bro diyeyim. Bro. Master Bro. Buster Laser. Layout List. Tamam, tamam. Weaponlarımız nerede? Ha, weapons'lar burada. Hadi başlayalım. The data you carry is vital to the remaining Federal fleet. You will need supplies for the journey, so make sure to explore each sector before moving on the next. But get to the X before the pursuing rebel fleet can catch up. Tip. Tamam. Ne yapacağız abi? Çok bir şey anlamadım ha. Bunları böyle hareket ettiriyoruz. Belirli görevlere yönlendiriyoruz. Brom. Piro. Kemal, tamam. Baba Piro bunun ismi ama. Ne oldu Oğlum buna? Şunları yüklüyor muyuz şimdi? Ha tamam. Şimdi bunun mermileri yüklenmiş. Oluyor. Bir mermi mi kondurabiliyor bu? Tamam. Şu galaksiye yüklesek ne olur? Gelelim mesela şu galaksiye. It the civilization ship. Şurasına ateş et abicim sen. Artemis kardeşim sen de onun şurasına ateş et. Heh, tamam. Oy helal be. Güzel bomba. Ne yaptı? Type of laser. Upgrade diyor. System upgrade. Jump ne diyor? Ne yapacağız abi? Hız. Sensörler var. Status. Düşünüyorum. Bu 50 götürdü. Bir de şöyle verelim. Başka da vermeyeyim. Asset. Ya başka verebiliyor muyduk? Şöyle. Reaktörler var bir de. Bir tanesi motorda çalışacak. O iki de çalışamıyor çünkü.
Ben her yeri yönetiyorum valla. Şimdi Jump is ready diyor. Nereye atmamız lazım? Burası başka bir yere travel diyormuş bize. Ben şuraya gitmek istiyorum. Hadi. Abi. Şimdi bunlar hiçbir bok yemiyor. Motorunu ateş et. Tamam. Helal. Güzel. Şimdi birazcık daha bir şeyler aldık. Continue. Danger. Ne olmuş buralara? Bir yerleri göremiyoruz abi. Bir yeri iyileştirmemiz lazım. Warning diyor, tamam. Benim şuraya gitmem lazım. Şöyle gideyim yoksa ben bok yiyeceğim. Birazcık daha bir şeyler gelmiş. Şunu geliştireyim. Oksijeni genişletmek istedim. Asset. Tamam. Şuraya gidelim. Ulan biz buna saldırmayacak mıydık?
Ben sizi gebertirim. Tek attım. <laughs> Tek attım adamları. Bu arada şu bozuk galiba. Ha. Store varmış burada. Store'a gidelim. Evet. Abi abi abi. Klan. Söndür söndür söndür. Aha, silahlar. Neresi? Bakın sistemimiz gitti. Sistemimiz. Abi hayır ya. Parçalandı. Oğlum sen yanmıyor musun lan? Şu an ne yapıyorsun oğlum ya? Gemimiz patladı. Bu adamlara dalmayacakmışız. Restart diyelim mesela, ne olacak? Aa, en baştan başlattı. Bunu düşünmemiştim ha. Tamam. Güzel. Kişi sayısı artırılamıyor mu?
Başkalarını galiba gemimize alamıyoruz abi. Bunların da gemilerini al. Abi ben sizin mermileri şey yapmamıştım başta. Ben sizin mermileri baştan hazırlamadım mı? Heh, bir şey daha mı aldık? Abim sen de orada çalış bakalım. Tamam, güzel. Yok, orası bir tık tehlikeli. Mecburiyen buraya gideceğiz abi. Mecburen vallahi yani. Mecbur bir şekilde. Ha, sele gidelim. Sel diyecek adamımız yok gerçi. Tora. Abi ben tüm paramı nerede harcadım? Tamam, hepsini harcadım artık. Rampamız ready. Distress'te ne oluyor ki? Bana ne yapsın oğlum? Manyak mısın oğlum sen?
Tamam, bu kadar basit. Bitti. Burası dangerous bir yer. Sen bir şey yapamıyor musun abi? Bu adam manyak mı? Neden hiçbir şey yapamıyor? Heh, en azından çalışabiliyor şimdi. Şimdi şeye git. Piro, sen neden bir şey yapamıyorsun Piro? Exit'e gidelim. Ne yapacağız şu an anlamadım. Bak, başka bir galaksiye yok. Geldik şimdi abi. Dövüşe gidelim abi. Dövüşecek bir adam gelecek. Abi hadi dövüşecek bir kişi çıksın artık. Hem başka yerlere gidiyoruz, hiç kimse çıkmıyor. Ha.
Neden saldıramıyoruz buna? Distress. Önce Quest'e gidelim. Quest'e gidelim de. Quest'te muhtemelen ye bakayım şunları abi. Ye şunları abi. Yes, patladın mı? Al ezilli adam, ezilli. Ama hiç insan gelmiyor yanımıza. Enemy combat drone diyor. Ama bizim hiç drone'umuz yok. Jump'a gidelim. Artık hemen Exit'e gidelim çünkü gebereceğiz yoksa. İşte bizi gebertecek. Civilization, Civilian şu sektöre gidelim. Neyse. Bunlar da gitsin. Neyse, bunların ikisi de şu an okey. Distress'e gidelim de. Bir tane adam gibi.
Orada bir kişi çıkacağından eminim abi. Ha, ha, ha. Bir kişi daha mı geldi? Oradan oraya gidebiliriz. Orada da ateş. Ateş. Ben sizin her şeyinizi okeylememiş miydim? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Abi ne oluyor lan? Bu şey ne böyle? Neden bu kadar şu şeyler? Artemis ateş et. Artemis. Krono özelliği. Abi, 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 abi. Adamın hull'u hala full. Ana yere ateş et. Ana yere ateş et. Artemis. Ana yer. Son iki kaldı. Dayanabiliriz. Hadi. Yapabiliriz bunu. Yapabiliriz. Yes be. Ezil lan böyle. Abi hayır. Hayır. Ben atmamız lazım başka galaksiye. Tamam. Bunlarla savaşmak istemiyorum. Yoksa gebereceğiz. Şurayı söndürdüm. Adama geberdi. Adamımız. Ömer, hadi. Ne oldu adamımıza? Geberdik. Neyse, güzeldi arkadaşlar vallahi, yani bir şey diyemiyorum. Hadi görüşürüz.